Evet, bugün balık kızartacağız. Hiç kokmadan, etrafa bir damla yağ sıçratmadan balık kızartacağız. Ben bugün sardalya balığı kullandım. Ve kesinlikle yağ sıçrama olayı olmuyor ve kokusu da olmuyor. Ha balıktır, yine ne yaparsak yapalım temizlerken bile olsa içeriye bir koku geliyor. Fakat kızartırken normalde kızarttığımız gibi aşırı derecede bir balık kokusu olmuyor mutfakta kesinlikle. Bugün evde sardalya balığı nasıl en az kokuyla pişirilir, kızartılır onu göreceğiz. Ben 1 kilo sardalya balığı aldım. Üzerindeki kabuklarını, pullarını bir güzel temizledim. Kılçığını çıkarttım. Yıkadım güzelce, tuzladım. Suyunu süzmesi için bıraktım. Ve streç folyomun üzerine şimdi bir çay bardağı, yarısı mısır nişastası, yarısı un. Pardon, mısır unu ve un. İkisini beraber karıştıracağım. Ve iki balığı şöyle birbirine kapatıp mısır unu ve unuma bulayıp şöyle kenara biriktireceğim. Bütün balıklarımı bu şekilde alt üst unladıktan sonra tavamın içerisine şöyle bir tane yağlı kağıt. Ben içerisine birkaç tane hemen koydum çünkü kağıt havaya kalkıyordu. Şu şekilde balıklarımızı tavamızın içerisine, yağlı kağıtın içine hepsini dizeceğiz. Balıklarımı bu şekilde yerleştirip kenardaki fazlalıkları kestikten sonra yağlı kağıdın içerisine şöyle 3-4 yemek kaşığı kadar sıvı yağ şöyle gezdiriyorum. Ve ikinci bir yağlı kağıdı kestim biraz önce üzerine geliyor mu diye kapattığım için ondan da. Bunu da üzerine bırakıp şöyle kenarlardan içine katlıyorum. Ve üzerine şöyle bir tepsi. Varsa evinizde bir tabak da koyabilirsiniz veya hiç koymanıza da gerek yok. Bu şekilde yağlı kağıdın kenarlarını kesmeye de bilirsiniz. Kesmeden şöyle iç kısmına üzerine kapatıp alt taraf piştikten sonra ters çevirebilirsiniz. Veya bu şekilde ben az önceki şöyle pizza tabağımı aldım, üzerine koyup ters çevirdim ve yağlı kağıdın kenar kısımları alt tarafta kalacak şekilde çevirdim. İlk önce bu şekilde pişireceğim ben balığımı. Daha sonra aynı tepsi yardımıyla ters çevireceğim. Ocağımın altını ben 8'e getirdim ve 9-10 dakika kadar yaklaşık pişireceğim bunu, kızartacağım. Sonra çevireceğim. Arada bir de şöyle tarafını değiştireceğim. Çünkü bazen ön kısımlar daha çabuk pişiyor. Arka kısmı biraz daha geç gidiyor ısı. Evet, balığımız şu an pişti. Şöyle ters alt üst edip tersini çevireceğim. Hatta bakmama hiç gerek yok gibi. Fakat yine de şöyle biraz açayım. Çünkü kızarmış olduğu görünüyor şöyle. Şimdi biraz da bu tarafını tavamı şöyle çevire çevire iyice kızartacağım. Evet, balığımız şimdi çok güzel bir şekilde kızardı. Şimdi tabağımızı üzerine koyacağız. Şöyle. Evet, görüldüğü gibi burası da çok güzel kızarmış. Bakopimizi şimdi üzerinden şöyle çıkartıyoruz. Bakar mısınız? Çok güzel. Nar gibi kızarmış. Evet, şu an balığımız pişti. Servise hazır. Ben soğanla maydanoz doğradım ve içine sumak koydum bol bol. Salata yaptım yanına. İsteyen istediği şekilde turşuyla veya salata çeşitleriyle yiyebilir. Kokusuz sardalya kızartmamız.